Günaydınlar kızlar. Ee, ikinci günün seviye ikinin. Biliyorsunuz ben kan grubuna göre yatıyorum da içeceklerde çiğniyorum kahvede. Kahve içilmemesi gerekiyor, çay iç. Ama onları da içmesem nasıl dayanayım yani. Ee, daha tartılmadım. Aslında şişlik var, böyle kalkınca şişlik oluyor. O yüzden tartılmasını bilmiyorum, bilmiyorum ya. Bazen de diyorum tartılsam hadi kilo vermesem. Ee, nasıl toparlanacağım diye. Vallahi bulguru yirmi gündür yemiyoruz. Sen, bende de var mı değişiklik istiyor mu canım? Hayır. Ama bana enerji verdiği de kesindir. Yani böyle e, enerji ama bir tarafta da acıktırıyordu. Bilmiyorum ne yapacağım ya. Dün nohut yedim. Biraz ellerim şiş gibi. Kızlar, diyetlerinize sadık çıkın. Zayıflıyoruz. Kilo veriyoruz. Kilo vermezseniz bile o hafta bekliyorsunuz. Bir iki hafta sonra şak diye iner. Ya da e, şeye girecek. Duraklamaya, ama yine de e, pes etmeyeceksiniz. Benim gibi yola demin bakın ben vermesem de yani yapıyorum. Kilo vermesek de yapıyoruz yani. Kızlar, e, akşam yemeği ne görüyorsunuz? Vallahi bu bulgurlu çiğ köfte e, bugün yirmi yirmi bir gün olacak. Evet, bulgur yiyorum. Aslında yememem gerekiyor ama bir değerlendirme sizinle yapayım. Nasıl yapayım? Ee, şimdi biliyorsunuz e, ben her zaman gerçekleri söylüyorum. E, gerek e, tartılarımda gerek vücudumda siz zaten gösteriyorum. Şimdi ben yirmi yirmi bir gündür hiç bulgur yemedim. Vücudumda değişen hiçbir şey olmadı. Nasıl değişen bir şey olmadı? Ee, olmadı arkadaşlar. Ee, kilo verme değil, verdim. Ee, şu an e, aslında ilk başladığımda altmış altı geliyordum, yalan yok. Ama bu yediklerim ve serbest gün etkisiyle birlikte.
Bugün tartıl, e, bundan sadece e, kaç? Bir oruç tutmuştum ben dört beş gün önce oruçlu olduğum zaman tartıldım, altmış iki nokta dokuz gram geldim. Ama bugün tartıldım. Tekrar oruçluydum bak, arkasına yine tartıldım. E, tartıyı da hatta paylaşmak istemedim. E, altmış dört nokta altı yüz gram falan geldim. Ya bulgur yemememe rağmen e, değişen bir şey yok. Değişen ne biliyor musun? Enerji olarak düşüklük yaşadım. E, adaptasyon sorunu yaşadım. E, ondan sonra e, yani yaşadım da yaşadım. Var yirmi bir gün sonra bir ödül veriyorum kendime, yani bulgur yeme sebebi. Bir bakalım bulgurla birlikte nasıl gidecek. Yani gitmedi kilo. Benim beklediğim bir sonuçta tamam altmış altı ile tartıldım bir ara. Hadi altmış beş olsun. Giden bu kadar kilo mu? Evet gider gitmiş. Bazen altmış üç buçuk geldim ee, daha önceki tartılarımda. Yani e, eziyetten başka bir şey olmadığını gördüm kendime. Ne yapacağım? Bugünden sonra e, tekrar kan grubu yapıyorum ama ya haftada bir bulgur yerim ya da hiç yemem. Ama bakliyatlara devam edeceğim çünkü saçlarım dökülüyor. B on iki eksikliği var e, olmaması açısından. Zaten seviye iki gereği yani yasak yok şu an kan grubuna göre. Ben üç günlüklere odaklanmayı tercih ediyorum ama kilo vereceğim tabii ki. Spora başlayacağım. Yani e, spor çok yaptığım söylenemez. beş on dakika demek ki benim saatim, yani vücudum bir buçuk saatlik ya da bir saatlik bir e, yürüyüşe, bir aktiviteye ihtiyacı var. Ya bugünlük sadece bulgur yiyorum. E, kendim e, çiğ köfte. Antep yöresi e, buna köfte diyor arkadaşlar. E, biraz görüntü kayboldu. Biz çiğ köfte diyoruz. E, ondan sonra yani etsizine çiğ köfte, etliye çiğ köfte diyoruz. Etsizin aslında köfte deniliyor. Ben etlisini de yapıyorum, e, etsizini de yapıyorum. Etlisi daha bir güzel lezzetli oluyor. O, isotla birlikte yapıyorum ben. Zaten geçen yıl hep çiğ köfte bulgur ye ye e, kilo verdim. Ben hep çiğ köfte yiyerek dedim. Yani yapacak bir şey yok. Vücudum yine duraklamada. Alır kilomu vermez ya da e, bakliyatın yine üç günlük oruçları işaret ediyor. Yani bir daha kilo verirsem üç günlüklerde herhalde vereceğim. Bilmiyorum, otuz altı saatlik var. O gelecek. Ondan da deneyeceğim. O zamana kadar da çok kendimi sıkmayacağım. E, kan grubuna göre yine devam ediyoruz tabii ki. Mesela bulgurla yoğurt yiyemiyoruz. E, bulgurla et yiyemiyoruz. Bulgur, e, bakliyatla et yiyemiyoruz. Sadece et olarak yiyoruz. Yani e, beslenme sıkıntıda.
Ne yapacağım? Ee, devam ediyoruz. Mod düşmedi. Neden? Ee, bugün kendime müthiş ödül verdim. Tabii ki yürüyeceğim. Evde pilates yapacağım. E, alt karını sıkıştıracağım. Yanlar sıkışacak. E, yani emek gerekiyor. Sizler tabii ki ilerleyeceksiniz. Devam edeceksiniz. Sizler vereceksiniz. Çünkü sizin bedeniniz bu besleme tipine alışmamış. Alışmadığı için daha çok kilo verecek. Ya ben sadece burada görüşmüyorum. WhatsApp'ta görüştüklerim var. Instagram'da görüştüklerim var. Facebook'ta görüştüklerim var. YouTube'da yorumlara düşüyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz. Onlar var. Mesela benim kendi tanıdığım arkadaşlarım var. Onlar da yazar işte kilo vermeni önerirsin. Ya zaten vücut hiç diyet alışmamışsa sen veriyorsun bir şekilde. İki öğün yapsan da veriyorsun. Hayatında belli gıdalar çıkarsan da kilo veriyorsun. Benim kadar çok sıkı yapmayın, e, tavsiye etmiyorum ama benim de yani düşmek istediğim ideal bir kilo var. Çok da zayıf da değilim, çok kilolu değilim. Az hafif kilolu olabilirim, <laughs> öyle diyeyim. E, spor yapacağım, karnımın bölgesini inceltmem gerekiyor. E, bu da pilates e, yapmak zorundayım. İki çocuğum var, bırakamıyorum kimseye ya bir kursa ya spor salonuna gitmek için ama ben ne yapacağım? Evde kendim Ebru'yla yapacağım. Önce on beş sonra yirmi. Böyle böyle deneyerek gideceğim. Sıkılınca başka birisine geçeceğim. Böyle bir karar aldım. Ne yapayım yani, gitmedi. Bulgur yemediğim halde de gitmedi. Buğday ürünleri yemediğim halde de gitmedi. Ha bu da benim çok bulgur tüketeceğim anlamına gelmiyor. Çünkü bulguru artık aramıyorum. Nasıl başta şeker mekeri aramadık yani alıştık. Şimdi bunu aramıyorum. Ee, kuru yemişimi yedim. Bakalım ikinci seviye bana kilo verecek mi? Ee, çünkü öğlen kuru yemiş yedim. Ay onu çekmemişim. Kızlar yeni aklıma geldi. O ara bir şeyler uğraşıyordum. Ee, ceviz yedim bir avuç kadar. Yanında da biraz e, fındık yedim. Bunu buradan söyleyeyim. Öyle ilk öğünüm öyleydi. Ee, açlık hissediyor musun? Hayır, çok güzel. Enerjiktim. Yürüdüm. Gerçekten enerji veriyor. Kahvaltıya bile ihtiyaç duymuyorum. E şimdi bakalım geçelim. Tek öğüne geçeceğiz. Bakalım verdirecek mi? Böyle devam edeyim ya. altmış beşin üstüne aşmayayım da altmış, işte altmış üçlerde, altmış ikilerde gezip dolayım. Belki vece gitmedim. Onun etkisi ya da nohut yemeği yedim. Ödemdir. Onun etkisi de olabilir bu tartı sonucu. Ben buradan paylaşayım yani. Açıkça söyleyeyim. Yani gitmedi. Neyse hadi ben yemek yiyorum. Ee, kızlar Leslim bitti. Bunu yapıyorum bakın. otuz dakikalık ama çok enerji yakıyor. Önce bir e, otuz dakikalığı yapayım. Bir iki hafta sonra, yirmi gün sonra da bir otuz dakika daha ekleyeyim. Bakın sana ne kadar güzel. Çok hareketli. Bu aerobik gibi. Şöyle de <laughs> size <laughs> Aman Allah'ım, aman Allah'ım. El rondomda var. Bakın bunu size tanıtayım ya. Ben genelde e, manuel seviyorum. elli beş lira almıştım. Bilmiyorum gördüm mü ya. Kutun şöyle takıyorsunuz böyle bakın. Allah, şurada da bir tane şey var. Anlam attı. Sosyete pazarından aldım onu böyle. Onu da göstereyim. Bu rengi vardı. The Double Stop. Bakın Leslim oynuyor. Ben yaptım, bitirdim. Şöyle yaptığın zaman e, daha kolay şeylerin içine sığabiliyor. Bu da benim el rondom. Daha çok soğan doğramayı sevmediğim için onu çok kullanıyorum. kullanıyorum. Bugün çiğ köfte yaptım. Leğenim de burada. <laughs> Kızımın biberonu burada. Kafasını yemiş. O böyle tüketiyor. Ve ben de trend uydum. Ee, bir Bahmet saklama kapları aldım. Çok, çok da güzel yani, kullanışlı. Bu kızlar böyle göstereyim size. Şimdi telefondan gösteriyorum. Bu çok hareketli yani e, sonları ilerlettiğiniz zaman harika bir şey. E, telif yememek için de fazla çekmeyeyim ben onu. Kızlar e, artık kapanışı yapayım dedim. Biraz da konuşuyoruz, sizinle sohbet ediyoruz. Gelen e, sorulara cevap veriyorum. Bugün gelen yorumlardan bir Elif Hanım'dan geldi. Gerçekten ben sizleri önemsiyorum. Sizlerin de beni önemsediğinizi biliyorum. Çünkü yorumlara düşüyor artık. E, kaç kilo verdin demiş. Canım vallahi bugün öyle bir şey uğradım ki yani e, üç dört gün önce altmış iki nokta dokuz gram çıkan ben. Onda oruçlu olduğum için tartıldım. Maalesef e, tartıda altmış dört küsür çıktım. E, B C'ye gitmemiştim. Doğru aklıma geldi. Bir de nohut e, yemeği yedim. Ama ben çok nohut tüketmedim. Bu da bir gerçek. Kızıma seçtim, tabağına koydum. Belki suyuna geçmiştir ne geçtiyse. Yemedim ama tartı beni üzdü. Olsun, yolumuza devam ediyoruz. Bugün kendime e, yirmi günde ilk kez bir e, e, karışık beslenme diyeyim ben bunu. Bulgur yedim. Ha bu her zaman yiyeceğim anlamına gelmiyor. Tabii ki iki hafta boyunca yine yemeyeceğim. Bunu da niye yedim? Ee, onu açıklayayım size. Oruç e, tutacağım ben. Pazartesi günü güçlenmem gerekiyor. Tekrar üç ayların başlangıcı geliyor. Şubat on üç enerji toplamam gerekiyor. O gün de e, cumartesi, pazar, pazartesi oruçlu olacağım. üç gün üst üste tutacağım tabii ki. E, biraz güçlenmem gerekiyor. İyiyim, sorun değil. Sporumu yaptım, lesimi yaptım, size çektim. İnşallah telif yemem. Ya da onun biraz dakikasını kısaltayım. O Leslie size öneririm. O şey adı neydi? Ee, o Leslie iyi yağ yakıyor, iyi enerji harcatıyor. E, yapmadan önce biraz halsizlik vardı ama şu an çok iyiyim, dinçim. Ee, onu da söyleyeyim. Her gün böyle uykum da gelse esneye esneye yapacağım ki e, otursun bir şeyler.
Ya ben e, kan grubuma göre mesela benim e, buğday ürünlerinden uzak durmam gerekiyor. Ama çok az bir şey yiyebilirim yani. Onu da çok da yemedim çiğ köfte. Onu da söyleyeyim yani, buradan açıklayayım. E, Yasemin, Elif Hanım, ben sizin sorunuzu cevapladım. E, karaciğer temizliğini anlatmıştım. E, inşallah istersiniz Ayfer Hanım. Onu da video yazmayı unutmuşum. E, ya karaciğer e, temizliği böyle birisinin anlatacağı gibi değil. Ahmet Apa'dan dinlemeniz daha güzel olur. Aydın Salih'in gerçek kitabında okumanız daha da iyi olur derim. Ben çünkü e, çok ayrıntı on dört on beş gün boyunca, e, iki hafta boyunca, on beş gün boyunca siz tuzsuz, e, baharatsız besleniyorsunuz. Hiçbir şekilde karaciğer dinlenecek ve hareket etmeyecek. E, kiloma görüyorsunuz. Ben size kendimi de gösterdim dünkü vlogda. E, yüzümü göstermesem de. Ya bunu çok e, takipçilerimden gelen bir istek olduğu için böyle artık kendimi gösteriyorum. gösteriyorum. Çünkü sen bize yalan söylüyorsun, sen zayıflamadın, e, sen kendini göstermiyorsun, e, bizi kandırıyorsun gibi e, söylemlere karşılık verdim. E, aslında ben hiç gözükmek istemiyordum. Sadece burada anlatarak geçmek istiyordum. Zaten beni tanıyanlar var, onlar da izliyorlar, onlar da biliyorlar. Ama benim bazı tanıdıklarım o eski halimi bile bilmiyorlardı. Ben hamilelik dönemimi size hatırlatayım. Çok kilo almıştım. Eşimin mezuniyetine gidecek gücüm de yoktu kilolu <laughs> olduğum için. <laughs> E, gece elbisesi bile biz e, giymemek, giyecek halim de yoktu. Onların balosu vardı mesela. Eşim de gitmedi. E, yani ben gitmeyince o da gitmedi yani. Onu da söyleyeyim, o da bana bir fedakarlık yaptı. E, mezuniyet töreni vardı. Ben onu size anlatayım. Bir anıdır. E, gitmek istemedim. Çok kiloluydum yani, öyle böyle değil. Karnım, yürüyemiyordum yani, yürüyemiyorum. Mayıs'tı. Doğuma az var. E, kızım var, büyük kızım. O dedi ki e, işte babası geldi, kepini giymiş, hazırlığını yapmış. E, kızını şey, Elif'i de götür dedim. Ben gelmiyorum, Elif'i de götürür müsün falan. Tamam dedi ama Elif dedi ki ben annemsiz gitmem. Ben de şimdi orada yalnız kalmasın diye Elif'i yollamak istedim. Ama Elif annemsiz gitmez deyince hemen ben de üzerimi giyindim. Mezuniyette de e, böyle şeyler olur, tam yüksekten aşağı diye merdivenler olur, oturaklar. Ben en yüksek yerde durmak zorunda kaldım. Çünkü yürüyemiyordum. E, topluma girmek istemiyordum. Eşim e, kepini alırken bile yukarıdan fotoğraf çektim. E, çünkü gidemedim. E, o da bize anı kaldı. <laughs> E, yani e, anı diye kaldı. Yani, öyle bir şey. Belki Elazığ Fırat Üniversitesi'nde mezun olanlar biliyordur mezuniyet alanını. E, e, kültür e, kafe var orada.
Onlar çok iyi biliyorlar ya orada mezun olanlar. Ee, Elazığ Üniversitesi'ni çok iyi biliyoruz. Defalarca sınava girdiğim bir üniversite. Defalarca gidip kampüsünde oturduğumuz e, güzel bir yer Elazığ. Ben çok seviyorum Elazığ'ı. E, güzel hatıralarla bana yer kaldı. Acısıyla tatlısıyla diyeyim. Benim bir altı yılım orada geçti. Gider misin deseler evet giderim yine. E, neden giderim? Hmm, insanlık orada var gerçekten. E, yani çok farklı bir hayat var, bilmiyorum. E, saygı var, sevgi var. Ha orada da var bozar, orayı bozan insanlar. Onlar da diyor bizim halkımız bozuldu ama hayır hayır diyorum, ben farklı tarafı görüyorum, sizinki bozulmadı falan. On numara insanlar buradan, e, onu da belirteyim. E, benim takipçilerim de var Elazığ'dan. E, onlar da istiyorlar. Instagram üzerinde de link paylaşınca çoğu görüyor zaten. Ya ben seviyorum Elazığ insanını. E, altı yıl, altı yıl mahallem gözümün önüne geliyor. E, Gazi Caddesi geliyor, Kültür Park geliyor, Cip Barajı geliyor, Hazar Gölü geliyor. Ya anlatamam yani ben sana, e, Harput geliyor. E, en güzeli de Pertek e, şey var. Pertek geliyor aklıma. E, şey tepeden bakardık Harput'ta. E, bazen giriyorum böyle Google Chrome'da o resimlere bakıyorum. E, giderseniz gezin bakın, ben size çok yer saydım. Daha da birkaç yer unuttum. E, yani gezdik dolu dolu. Gidecek evim de var Allah'a şükür. E, yok demezler. E, kısmet diyorum. E, Erzincan'ın çok farklı bir yanı. Doğu çok güzel yer yani. Kimse ön yargılı olmasın. E, Erzincan'ın insanını da sevdim. Erzincan'ı da sevdim. Yaşanacak yer diyeyim ben size öyle. Ee, yani e, hele ki e, Erzincan Kemali harika bir yer. Burada bahsedeyim. Mardin çok güzel. Diyarbakır çok güzel. E, gidip görmek gerekiyor. Biz de şimdi şöyle karar aldık. E, bundan sonra şu korona biterse e, yakın illeri gezeceğiz günübirlik. Ondan sonra artık Türkiye'yi böyle e, nerede? Biz çok Trabzon e, uzun köprü var. Uzungöl pardon. <laughs> Uzun köprü nerede? Orayı gezmek istemiştik. Hamileyim düşünün. Eşim artık arıyor bayram. Biz bayramları memleketlere uzak geçince o arıyor böyle turlar, turlar değil değil. Nasıl gideriz, nasıl ederiz? Tak diye eşime nöbet verdiler. Kaldı öyle. Orayı da çok görmek istemişimdi. Vallahi şimdi de kayak tesisleri arıyor da ben sevmiyorum kayak <laughs> karı ya. Böyle evimin yanında yağıyor işte, geliyorum içeride kendimi temizliyorum, sirkeliyorum, o kadar <laughs> kardan çok sevdim. Ama hasret kaldım da bir gerçek. Öyle diyeyim. E, yani son şeye geleyim ben kilo vermeme. E, kolay değil. Hele ki şu süreç de kolay değil. Sen elli sekize gir, tekrar gel elli dört, altmış dört bugün oldu ya. Aradaki farka bak, beş kilo ilk kez. Ha tamam altmış altı da oldu bak, yalan değil altmış altıda ama o serbest gün yaptığım için o ağırlıktı, onlar hep gitti. O bir, o, bir gün e, o kasa orucu tutum, akşama kabak çorbası, o tüm ödemleri her şeyi attı. Ondan sonra altmış üç buçuk geldim. Ondan sonra da işte altmış iki nokta dokuz yüz gramı gelince Tamam dedim, ben zayıflıyorum dedim ama olabilir ya, bir iki gün daha bekleyeyim. Belki de e, bugün bir şeyler ödem yaptı. V C'ye gitmedim. E, bilemiyorum ya. Neyse boş verin. Ben karaciğer temizliğine odaklanıyorum arkadaşlar. Bundan sonra kendimi öyle tesilledim yoksa şey, ama kan grubuna göre tabii ki besleneceğim. Ee, şurada e, ikinci seviye, üçüncü seviye gelecek yakın bir zamanda dört, e, beş, altı neredeyse kan grubuna göre beslenmeye gideceğiz. Bilmiyorum ya, doğru beslenmeyi öğrendim. Olsun, spora başladık, o da biraz bizi inceltti. Böyle avına avına gideriz. Gerçekten göbeğim, e, gelen takipçilerinde yazıyor. Siz fazla kilolu değilsiniz deniliyor. Şu alt karın e, simitler olmasa ben de çok e, uğraşmayacağım. İşte görüntüme bakacağım. E, pilates yapacağım. Ama yağ kütlesi var yani. O yağ kütlesi var yani açıkçası. Ne oluyoruz? Lesi yapıyoruz? Sporumuzu yapıyoruz. Bakın Lesi size verdim. Güzel bir şey. Belki birinden görüp de motive olabilirsiniz. İnşallah telif yemem. Şimdiden yükleyeceğim ki sabaha kadar gizliden yükleniyor. Telif yersem, e, telif hakkı oluşursa video yüklemiyorum. Ee, onun dışında da iyiyiz. Bugün böyle geçti. Ee, aşağı bahçeyi çocukları tekrar indirdim. Orada biraz yürüdüm komşularımla birlikte. Hmm, iyi geldi. Tekrar evde spor yaptım ve şimdi kızımın alerjisi var. O ağlıyor ve gitmek zorundayım. Bugünlük bu kadar. Baba şu an bakıyor. Ee, her şey burada. Böyle kağıtlarınızı indirin, kan grubuna göre besleneceksiniz. Ee, bu şekilde indireceksiniz. Ee, on numara olur. Ee, bugünkü vlog bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, abone olmadıysanız e, rica ederim. Zili de açın. Görüşmek üzere.